Herkese merhabalar. Bir mutfağımızı daha tamamladık. Konum olarak Tekirdağ bölgesindeyiz. Bu bizim için ilk bir çalışma oldu diyebilirim. İstanbul dışına çıktık. Yakın bir bölgedeyiz aslında. Bir saatlik bir yolumuz var. Tekirdağ'ın Saray ilçesindeyiz. Sanatçılar sitesindeyiz. Ali Bey ile Nursel Hanım'ın evindeyiz. Burada çok güzel bir mutfak çalışması yaptık. İşte Amerikan mutfak dediğimiz mutfak var ya, tam o mutfağı burada yaptık. Çünkü bahçeli dubleks bir evdeyiz. Çok rahat çalışma fırsatımız oldu. Lake mutfak çalışmaları, akrilik mutfak çalışmaları, high gloss membran mutfak çalışmaları, bunlar her yerde çalışılabilir mi acaba? Ee, tabii ki çalışılmaz. Neden çalışılmaz? Çünkü her evin bir karakteri, her mutfağın kendi içinde bir karakteri vardır. İşte bu mutfak da kendi içinde gerçekten çok karakterli bir mutfak. Tam bir Amerikan mutfağı. Burada bütün detayları yakaladık. Şimdi size o detaylardan bahsedeceğim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bayanların gözü erkeklere nazaran daha güzel, daha estetik görüyor. Ee, erkeklerin gözü biraz daha ekonomik hamlelere, yani ekonomik tasarımlara doğru gittiğini görüyorum. Bayanların gözü daha estetik, daha kibar, daha şık ve daha kullanışlı hamlelere gidiyor. Ee, tabii ki bu ikili diyaloglarımda bunu anlayabiliyorum. O yüzden erkeklerin e, mutfaktaki hamleleri daha böyle hani olsun işte o da olur gibi. Çünkü kendileri kullanmadıkları için mutfağa o tarz düşüncelere tam hakim olamıyorlar. Ama bayanlar bütün gün mutfakta vakit geçirdikleri için hem estetik hem dayanıklılık hem de tabii ki tasarıma dönük hamleleri bayanların daha iyi yakaladığını söyleyebilirim. E, müşterilerimin çoğunda konuştuğum zaman bunu görebiliyorum.
Burada da Nursel Hanım gerçekten e, çok güzel fikirler verdik. Birbirimizle konuşurken, alışveriş yaparken, fikir alışveriş yaparken. Kağıt üzerinde tabii ki kara kalemde mutfağımızı yerleştirdik. İşte olmayan yerleri sildik. Tekrar farklı bir materyalle veya farklı ölçülerde oturtturduk. Gözümüze hoş geldi ve bu mutfak tasarımını buraya aynısını yansıttık. En iyi mutfağı burada Ali Bey ile Nursel Hanım'la konuştuğumuzda uzun süreli gözüme yani zamansız bir çalışma istiyorum. Yani Nursel Hanım öyle istedi. Yani zamansız, burada on sene sonra da on beş sene sonra da mutfağım gözümden ek, eskimesin. Zaten e, eski böyle bir, bir film izleriz vesaire. İşte Amerikan filmlerini falan izleriz. Orada mutfakları falan görürüz böyle gözümüze arkadan ilişir. E, tam aslında o mutfak formlarında bir mutfak çalışması oldu burada. Yani tam bir Amerikan mutfağı oldu. Burada bunu e, işte Amerikan mutfak e, formuna sokan detaylar aslında şöyle. Biz onları apartman dairelerinde uygularken çok fazla abartıp ön plana çıkartamıyoruz. Neden? Çünkü çok dar bir alanda bütün detayları öne atamıyorsun. E, geniş açı isteyen bir mutfak çalışmasıdır aslında ama o hani gördüğümüz, gözümüze hoş gelen kapak modelleri, taç detayları, işte kulp detayları, bunlar daha geniş alanda, daha uzaktan hani gördüğün zaman seni böyle içini iyi hissettirecek hatlara sahip. Amerikan mutfağın, açık mutfağın dediğim gibi e, oluşturan bu işte gerçek Amerikan mutfak hatları şunlar. Şöyle göstereceğim. Bir havuz, kap- havuz kapak detayı. Bu kapak birinci sınıf bir işçilik isteyen bir kapak. E, C N C taraması değil. Şuradaki derinlikler hepsi böyle bizim istediğimiz şekilde ölçülendirildi. Burada şöyle göstereceğim. Kapak içini boşaltıyoruz. Kanal açıp arkasına sekiz milim klapayı koyuyoruz. Bunda sakın aldanmayın. Bu modellerde C N C taraması falan çok yapılıyor. Bu malzemeyi C N C taraması yaptığın zaman bu kapak formdan düşer, yamulur vesaire. Bu kapak formunu buluyoruz ve tabii ki burada yirmi iki santimlik bir taç detayımız var. İşte o hani Amerikan modeli, uzaktan baktığın zaman gözüne hoş gelen model var ya, işte bu taç detayında gizli.
Ee, yakın işte apartman dairesinde bu yükseklikte taç çalışamazsın. Ama burada çalıştık. Tam istediğimiz bu oldu. Ve aynı grubu iki cam arasına sağına soluna aldık. Aynı grubu burada yaptık ve taçla ve şuradaki spot detayıyla bu grubu harika bir görsel bir alan olarak hem depolama alanı hem de bizim böyle görsel salonda oturduğumuz zaman arka planda çok hoş bir görüntüyle hatları ortaya çıkartıyor. Bu grupta özgür bir çalışma yapmamız gerekiyordu. Bu grupta üç beş tane yapmamız gereken yap-, yapabileceğimiz hamle vardı ama tabii buraya en yakışan, bu kapak modeline en yakışan modeli yaptık. Yani burada üç altılı çekmece olsaydı bu modelimizle ilgili tabii ki çok öne çıkmamış bir hamle olacaktı. Ne yaptık? Biz burada üstte bir tane çekmece, yine alta depolama alanlı bir grup yaptık. Burada direkt tabii ki hem depolama alanına giderken burada hiç öyle bir depolama alanıyla ilgili sıkıntımız yok. Çok büyük bir mutfak. Dış vurucu damlalar bizim için önemliydi. Simetri, asimetri detaylar bizim için önemliydi. Burada da çok şık iki tane çekmece ve altına dört kapaklı muhteşem bir grup oluşturduk. Ankastre setimiz de zaten uygun bir pozisyonda. Evet, burası da bizim için ikinci grup. Ee, özgür çalışabileceğimiz bir grup. Çünkü e, ankastre yok, işte ocak yok, evye yok. Burada ne yaptık? Bu grupta şu e, kolondan gelirken şurayı açık bıraktım. Çünkü e, hem kullanma açısından hem dış objelerle alakalı belki koyması gereken bir şey olur. Bir de buradan baktığın zaman oranın açıklığı gerçekten ilk çizdiğim zaman çok güzel oturdu. Hemen akabinde burada e, tam tezgah iz düşümüne iki tane çekmece yaptım. Burada kağıt üzerine çizdiğim zaman dışarıdan çok güzel bir görüntü oldu ve finalde de iyi çıkacağını hissettim. Burada iki çekmeceyle birlikte kapattık. Daha sonra buraya böyle büyük hatlı, dediğim gibi bu kapak C N C taraması olmuş olsa iki ay sonra döner. Yani şu boyda bir kapağı C N C taraması yapamazsın. Mecburen bunun içini çıkartıp içine klapayı sıkacaksın, tutkallayacaksın ki dönmesin. Bu çok önemli bir detay. Daha sonra yine altta da böyle. Bakın dikkat edin, şöyle gruba baktığımız zaman üst taç detayı çok güçlü kendini öne atıyor ve aşağıya doğru mutfağı daha formda gösteriyor. Ee, geniş taç detayı tabii ki böyle bir yerde çalışma fırsatımız oldu. Bu da bizim için çok iyi bir hamle oldu.
Ankastremiz birinci sınıf Bosch'un iyi ürünlerinden. Alt segment bir ürün değil, üst sınıf premium ürünlerinden. Burada yine mikrodalga var. Bu mikrodalga dört bin beş yüz bandında olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Bu da kendi başına, bu da o rakamlarda dört bin dört bin beş yüz bandında. Ee, çok iyi iki tane ürün yakaladı. Bence çok güzel. Bu tarz mutfaklarda böyle nostalji serileri falan oluyor ama onlar tutmadı açıkça söyleyeyim. Yine standart işte siyah ve işte inox detaylı tasarımı dışarıda olan e, ankastreler bence e, daha da bir form kazandırıyor mutfağa. Bu da Bosch'un güzel bir buzdolabı. Tezgah detayımız çok önemliydi. Sebebi de şu. Çünkü burada çok büyük bir, nereden baksanız tezgah aralarıyla birlikte on dört metrekare falan bir on dört metre türü özür diliyorum. Bir tezgah alanı var. Yani çok böyle kendini e, şey yapan bir yani tezgah olmamalıydı. Koyu renk ya da daha böyle sırtık bir renk olmamalıydı. Bunun içindeki griler ve taşın kendi içindeki ve beyazın kırıklığı bizim mutfağımıza çok güzel uyum sağladı. Bunu da Nursel Hanım, e, Ali Bey'le çok güzel bir seçenek yaptılar. Kaşmir beyaz. Belenco'nun kaşmir beyazı. seksenlik tezgah genişliği. Bu altmış olmaz, elli olmaz, yetmiş beş olmaz, seksen olmak zorunda. Ki şu tam ada formunu buraya oturtturmuş olalım. Yani gözümüze o görüntü sırtık gelmemiş olsun. Salon tarafından kırk santimlik boşluğumuz var. Taburelerimizin girmesi için. Çok geniş bir depolama alanlı alt grupta yerimiz var. Evet, hem masayı olarak kullanıyoruz hem de burada Geniş geniş kullanabileceğimiz bir alan oluştu. Burada da tabii bu mutfakta her şey olduğu için burada da bunu es geçmedik. Bir tane şişeliğimiz var kenarda. Ya bunları da biraz işte şu tezgahları birbirinden ayırmak için de kullanabiliyor. İhtiyaca binaen de olabiliyor. Mutfak salon kısmında olduğu için ada kısmı burada işte masamız, yemek yeme ortamımız olsun. üç dört tane tabure buraya çok rahat giriyor. O taraftaki görüntüyü de desteklemek için hani mutfak materyalleriyle bir hamle yapmak istedik. İşte şu iki tarafa kolonlara e, işte nasıl diyeyim yani bu grubu destekleyecek diyeyim. İki tane dolap yaptık. Bunları da şuradaki reflekte camların aynısından takip ettik. Oraya da reflekte cam yaptık. E, bu da bu buradaki geçişlerde işte hani birbirini tamamlayan materyaller oldu. Mutfağın altında düz bırakmadık. Çok ince bir kapağımızın formunda bir fuga attık ada altına. Bu da bence e, birbirini tamamlayan hamleler oldu. Tezgahın e, şuradaki dört santim kalınlığı burada tezgahın gücünü gösteriyor zaten. Mutfakta da zaten takip ediyor. Evet, bu muhteşem mutfağı bitirdik. Ali Bey'le Nursel Hanım'a gerçekten çok teşekkür ediyorum. Her türlü videolarımız için e, bizi YouTube kanalımızdan, her türlü fotoğraflarımız için Instagram adresimizden, her türlü makalelerimiz için w w w nokta beşiktaş mutfak nokta com'dan bizi ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.